Merhaba sayın takipçilerimiz. Günlerden surf casting balık günündeyiz. Ortam harika. Şenol abim av yapıyor. Meramız İnceburun. Enez'in dibi. Karagöller mevkii. Bugün size yeni aldığım Symbios 900 Decatlon kamışını denemeye geldim. Kırbaç, kırbaç. Atıyor. Attığını hissetmiyor. Yapıyorum. Bakın size. Sema direkt karşımızda. Ortam harika. Okuma. Daha iyisini okuma diyorlar. Doğru. Mera çok konforlu. Arabamız dibimizde. Gölümüz arkada. Doğa. Bize rast gelsin. Sizlere iyi günler.